Bu hafta çok önemli bir Ege derbisi var. Gerçekten herkes bu maçı heyecanla bekliyor. Bizler de olduğu gibi. Ee, onu nasıl değerlendireceksiniz Ege derbisini?
E, vallahi zor. Şimdi orada yılların deneyimi var hocam. Hocamla karşılıklı oynayabilmek e, bizim için çok büyük bir sıkıntı teşkil ediyor aslında. Çünkü çok tecrübeli. E, dolayısıyla e, bence iyi de bir takım yapmış. Kötü bir başlangıç yaptı ama sonradan e, çok iyi skorlarla bence telafi etti. E, özellikle Samsun maçında inanılmaz oynadılar. Çok çok iyi oynadılar. Dolayısıyla e, hocam bu işin e, piri, e, tecrübelisi, yıllardır ben futbolcuyken de ben, benle beraber çalışmayı çok istemişti. Hiç unutmam. E, dolayısıyla e, hocam çok tecrübeli bir e, hocamız. Takımı da gerçekten çok iyi bir takım. E, geçen sene bu ligde çok oynamış oyuncu var. Çok kaliteli ayakları var. E, biz de asbelkader kendimizce e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bir oyun oynamaya çalışıyoruz. E, İnşallah hak edenin kazanacağı bir maç olsun diyorum.
Canım hocam gerçekten çok başarılı. Kendisini canı gönülden kutluyorum. Hem şampiyonluğunu biraz önce sözlerimin başında da söylemiştim. Ee, kurduğu kadroyu da canı gönülden tebrik ediyorum. Ee, yönetimi de tebrik ediyorum. Çünkü hakkını hocamın vererek şampiyonluğunu gerçekten e, hak ederek aldığı birlikte aslanlar gibi de yoluna devam ediyor. İnşallah çok güzel günler onu bekliyor. Ben bu ligde hep şu taraftayım. Ee, ikinci ligden birinci lige çıkan takımların lig boyunca çok başarılı olduklarını sevgili İsmet Hocam da çok şahittir bu konularda. O da çok tecrübeli bir teknik adamdır. Gerçekten e, ikinci ligden çıkan takımların lige damga vurduklarına çok şahit olmuşuzdur. O yüzden Bodrum, Bodrumspor takımının da şu gün verdiği ve bulunduğu konum asla tesadüfi değil. Asla tesadüfi olamaz. Ben e, işlerinde çok ciddi bir birliktelik olduğunu, çok başarılı gittiklerini ve bu yüzden de hem kendisini de hem Bodrum camiasını da canı gönülden tebrik ediyorum.